Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte e, P U B G oynayacağız. İsterseniz fazla uzatmadan geçelim. Konuşacak bir şey yok zaten. E, arkadaşlar bu arada e, YouTube'a yeni başladık. Yani çok e, düşük kaliteyle video çektiğimiz için e, özür dilerim. Neyse, bugün Pochinki'ye atlayacağız. E, fazla e, uzun şey çekmek istemiyorum. Video çekmek istemiyorum. O yüzden e, yerde, yani atlayıp yere konduğum an videoyu başlattım. Arkadaşlar, Pochinki'ye inmeyi başarabildik. E, indiğimiz an benim harita yüklenmekte sorun çıktı. Harita yüklenmiyordu. O yüzden etrafımdaki evleri göremiyordum. Ve e, ortada boş boş bekliyordum. Çok kötü bir durum. Telefon kalitesi düşük olduğu için. Dediğim gibi YouTube'a yeni başladığım için imkanlar e, kötü. E, siz de eğer destek olup abone olup like atarsanız kaliteli video çekme ihtimalim artar. Ve bu yüzden de ben de mutlu olurum. Neyse, fazla konuştuk sanırım. Kardeşim yine erkekliğini ortaya koyup ortada dolanıyor. E, bu çok tehlikeli çünkü bura diğer bölgeler gibi değil. Bura Pochinki. Şurada geziyor. Şu an ateş ediyorlar. Neyse, arkamdan ateş ediyorlar. Ben bir onlara bakayım. Ya buradan ya da şuralarda falan. Şuradan geliyor ateş sesi. Bak, ya içeriden vuruyorlar ya da arkadan. Ben şuraya tekrar bakayım. Etrafım temizse damdan dama atlayacağım. Ee, sanırım temiz. Ya hak. Koş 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 koş. Çok güzel. Evet. Burada bir şey yok. Burada bir şey var mı? Yok. Şurayı tekrar kontrol edelim. Temiz. Mermi sesleri geliyor ama etrafında kimse görünmüyor. O yüzden temiz sayılır. Çatışıyorlar. <laughs> Biraz sesi açayım. Evet. Ay ay ay, donma donma lütfen lütfen.
Awesome.
Lütfen lütfen.
Thanks.
Şöyle şurayı bakalım çünkü şerefsizler burada çok pusuyorlar. Allah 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 dedi genç Osman. Koş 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 koş. <clears throat> Ay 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 ay. Neyse önüme adam çıktığında kaydı başlatırım. Uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar e, bu arada ben e, sabah oynuyordum. Ekran kaydediciyi de yüklemiştim, böyle ekranın köşesinde duruyordu. Bir baktım ki ya dedim kayıt almayayım boşuna, ne gerek var. E, sonra bir baktım elimde pompalı ve e, uzaktan adam vurdum. Ama ne kadar uzaktan? iki yüz elli dört metre. Ama işte şans, kendime güvenmediğim için. Benim en sevdiğim evler şu dışında tuğla olan kırmızı evler. O evleri çok seviyorum. Şu an içinde olduğum ev.
Let's go.
Şu Kamil de ikide bir diyor ki gidelim. <laughs> Nereye gidelim ya?
Search for vehicles.
Araç var mı diyor. Ya burada kalsanıza. Durmuşlar, gidecekler illaki. Uy.
I got supplies. I got supplies.
Ay keskin nişancı tüfeği var.
Search for vehicles.
Nereye, nerede, nerede, nerede? Acil gitmem lazım.
Burada araç buldum.
İşaretledi. Koş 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 koş. Olmasa güzel olur da. Heh. Sanırım bunu işaretledi. Bakayım. Nereye işaretledin sen? Sakın şunu işaretledim yeme ya. Bekle. Bir işaretledi ama neyse şu mermileri alalım. Nereye işaretledin sen Kamil? Hayır. Benim... Sen mi sis attın Enes?
Hı.
Sen mi attın?
Ne?
Sis.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar adam var. Orada. Bopari hallediyor.
Form up on me.
Derken buradan da ateş ediyorlar da. Tam olarak nereden, dur bir bakacağım. Bura.
Gördüm.
Çok cesaretli gidiyorum da. Aha gördüm vallahi. Çok güzel. Ay, öldürdük sonunda.
Ay, leşimi çaldı. Leşimi çaldı ya.
Şu alalım. Evet. Oho. Keskin nişancı tüfeği geldi. Güzel. Al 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 al. Onun mermisi. Şu keskin nişancı tüfeğiyle var ya, üf üf. İki ikisi de var. Mükemmel. Zaten ben e, bu elimdeki tüfekle dedim iki yüz elli dört metreden adam vurdum. Elimde bu tüfek vardı ve iki x vardı ucunda derken ateş sesi. Şuralardan geldi. Şurada olabilir. Buralarda çok pusuyorlar ya. Ha, gördüm. Ama şurada değil. Gördüm. Açıkta gezmek çok tehlikeli. Geliyor şurada. Evet. Ha, gördüm. Hı hı, burada. Değil. Bak. Şurada olabilir mi? Değil ya.
Bunu gördüm.
Aha, gördüm.
Form up on me.
Ya oyun donmasından nefret ediyorum.
Excellent work.
Evet. Hayır. Nasıl vuramam? Ha, buraya geçti. Lan. Oo. Aa, şu an
Tamam. Evin çatısına koydum.
aha, ateş ediyorlar.
Bana bırakabilirsin.
Ateş ediyor da tam görünmüyor buradan. Aha, gördüm. Oyun donma be. Evet, vurmayı başarabildik sonunda.
U M P nerede?